Sinir doluyorum bazen. Hocam ben nişan attım, tövbem kabul olur mu? Yan git cehennemde madem çok meraklısın. Suç mu nişan atmak? Nikahtan önce hiçbir şeyin kıymeti yok, hukuki bağlayıcılığı yok. Bir genç kız yirmi tane nişan atabilir. Ne var bunda ya? Bunlarla şeytana yardım ediyoruz biz. Gerçek din böyle değil. Sana Rabbim hürriyet vermiş. Nikaha kadar istediğin kararı ver demiş. Saat on beşte nikah kıyılacak. on dört elli dokuzda nişanı atabilirsin ya. Ne Allah sorar, ne melekleri sorar. Kimse bir şey diyemez sana. Komşular ne der bilmiyorum ama kuzenlerin kızar, ona karışmam tabii. Allah sana hürriyet vermiş. Hanım kardeşlerim, hanım kızlarım, bu yanlış algıdan kurtulmadıkça İslamiyet'in zevkini yaşayamazsınız. Tesettürünüzle bulunduğunuz yerde uzaydaki gibi hür, yer çekimi olmayan bir yerde yaşayan bir astronot gibi olamazsınız. Tesettürünüz bile ezer sizi. Namaz vakti geldi, söz bitti diyen onurlu bir anne olamazsınız hiçbir zaman. İslamiyet'i hep sizi çarpacak bir elektrik gibi görüyorsunuz o zaman. İslamiyet'i ruhunuz, damarlarınızda akan kan gibi neşeyle, zevkle hissetmeniz lazım.